Peki neyin mücadelesini veriyoruz? Neyin mücadelesi yapılıyor öyleyse? Burada bir direniş var. Bir direniş var. Bu direnişlere dikkat ederseniz Allah'a karşı direniyorlar. Allah'a karşı bir direniş içindedirler. Allah'ın koyduğu hükümlere, Allah'ın koyduğu esaslara karşı tek kelimeyle Allah'a karşı direniyorlar. Mesela şu başörtüsü konusunda rektörler, dekanlar, profesörler, bakanlar, başkanlar bu başörtüsüne karşı, başörtüsüne muhalif davrananlar hakikatte ve neticede kime karşı direniyorlar siz söyleyin? Allah'a karşı. Çünkü başörtüsü meselesi Allah'ın meselesi. Allah bunu ortaya koymuş. Hocalara karşı değil ki bu iş. Yani başörtüsü konusunu hocalar ortaya koymuş değil, peygamber ortaya koymuş değil, falan efendi ortaya koymuş değil. Başörtüsünü ortaya koyan Allah'ın kendisidir. Bu kadar basit mesele yani. Siz kime karşı direniyorsunuz? Yani Türkiye'de başörtüsüne karşı gelenler, başörtüsünün aleyhine çalışan, çırpınan, direnenler temelde Allah şahit ki Allah'a karşı direniyorlar. Hadiseye bakın. Canım olur mu ya, bu ne bu başörtüsü be? Kadınlar da erkekler gibi başını açsın geçsin, tıraş olsun. Ha, o zaman git bu konuyu Allah'la görüş. Benden görüşme. Ortada Kur'an-ı Kerim var. Ya Kur'an-ı Kerim'i kaldırın, dünyadan kaldırın. Kur'an'ı iptal edin. Birbirinin eşi olarak yaratmıştır.